11. testimizi çözelim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Köklü sayılar var bu testimizde. Kök 5 çarpı kök 45 bölü kök 3 çarpı kök 2 eksi 1. İşlemin sonucu nedir diyor. Şimdi yukarıyı hemen yapalım. Kök 5. 45'i 9 çarpı 5 olarak yazıyoruz. 9'da dışarı 3 olarak çıkıyor. 3 kök 5. Aşağısı kök 3. 12'de 4 çarpı 3'ten 2 kök 3 olarak dışarı çıkıyor. Eksi 1. Yukarısı kök 5 kök 5 5 yapar. 5 kere 3 15. Aşağısı 2 çarpı kök 3 kök 3 3 yapar. 3 kere 2 6 eksi 1'den 15 bölü 5'ten sonuç 3 yapacak. X kök 3 verilmiş, Y de kök 5 verilmiş. Kök 60'ın X ve Y türünden değeri soruluyor. Kök 60'ı yazalım. Kök 60 4 çarpı 15 kök 60 yapıyor. O da 2 kök 15 yapıyor. Onu da parçalayalım. 2 çarpı kök 15'i de kök 3 çarpı kök 5 olarak yazalım. Şimdi değerleri yerine yazalım. 2 kök 3 yerine x, kök 5 yerine y yazalım. 2xy yapacak. İkinci sorumuza bakalım. Kök içerisinde 6 artı 2 kök 5. Bunu şu şekilde yazıyoruz. Çarpımları 5, toplamları 6'yı veren iki sayı şeklinde. O da kök 5'in çarpımları 5 yapacak. Kök 5 kök 1. Kök 5 artı kök 1 olarak yazıyoruz. O da zaten kök 5 artı 1 oluyor. Çarpımları 5 yapan 5 kere 1 5. Topladığımız zaman da 6 yaptığı için bunların köklerinin toplamı şeklinde yazılıyor bu sayı. Aynı şekilde ikincisinde de farkını alacağız. Fakat büyükten küçüğü çıkaracağız eksi olduğu için. Kök 5 eksi kök 1 diyeceğiz. O da kök 5 eksi 1 yapıyor. Bize A sayısı B sayısından kaç fazladır diyor. O zaman A eksi B'yi soruyor bize. A'dan B'yi çıkaralım. Kök 5 artı 1'den B'yi çıkarırsak B'nin işareti değişir. Eksi kök 5 artı 1 olur. Buradan da eksi kök 5 artı kök 5 gider. Sonuç 2 yapar. Beşinci sorumuza bakalım. 14,4 kök içerisinde var. Bunu rasyonel halde yazalım. 144 bölü 10. Birer basamak kayalım.
Burayı da 12,1'i de kök 121 bölü 10 olarak yazalım. 1 bölü kök 10'u da çarpmaya göre, bölmeye göre ters çevirelim. Bölme ters çevir çarp demekti. Kök 10 ile çarpalım. Çarpar isek 144 dışarı 12 olarak çıkar. Kök 10'lar sadeleşir. 121 de 11 olarak çıkar. Kök 10'lar yine sadeleşir. Sonuç 1 yapar. Üçüncü sorumuza bakalım. X gerçek sayısı için diyor aşağıdaki bilgiler verilmiş. X sayısı 4 ile 5 arasındaymış. O zaman yazalım. X'imiz 4 ile 5 arasında. Sonra A ve B sayılarından her biri birden farklı. Yani A da birden farklı, B de birden farklı. Tam sayılarmış bunlar. Olmak üzere X sayısı A kök B şeklinde yazılabiliyormuş. O zaman X yerine A kök B yazalım. A kök B sayısı 4 ile 5 arasında. O zaman hepsini içeri verelim. 4 içeri 16 olarak geçer. A da içeriye A kare olarak geçer. A kare çarpı B olur. B de içeride 25 olur. Kök içerisinde 25 olarak geçer. Buradan da A kare B 16'dan ne olmak zorunda? Küçük olmak zorunda. 16 küçüktür A kare B. Buradan da 25'ten küçük. 16 ile 25 arasında. Buradan da A kare çarpımı B çarpımı 16 ile 25 arasında olduğuna göre A yerine A'yı küçük alacağız. Da B daha büyük çıksın diye. O zaman yapmamız gereken şey A'yı 2 alacağız. A'yı 2 alırsak en küçük değer çünkü birden büyük olacak. A'yı 2 alırsak karesi 4. 25'ten küçük olması için B'nin de 4 olması, 6 olması lazım. Çünkü 2'nin karesi A kare B. 2'nin karesi 4, 4 kere 6 24 yaptığı için. O zaman A artı B'nin toplamı ne yapar? En büyük değeri 8 yapar. Altıncı sorumuza çözelim. Paydanın eşineğiyle çarpalım. Birinciyi kök 3 eksi 1 ile çarpalım. İkinciyi de kök 3 artı 1 ile çarpalım.
2 tane kök 3 eksi 2. 2 tane kök 3 başında da eksi 2 var, eksi var. Eksi 2 kök 3 yapacak. 2 kere 1 2, başında eksi var. Eksi 2 yapacak. Paydamız birincinin karesi eksi ikincinin karesi 2 kare farkından kök 3 eksi 1. Yukarıda 2 kök 3 eksi 2 kök 3 gider. Eksi 4 bölü 2. Yukarıda eksi 4, aşağıda 2. Böldüğümüz zaman sonuç eksi 2 yapacak. Yani A seçeneği yapacak. Yedinci sorumuza bakalım. A sayımız x çarpı kök 2 artı 1. Bunu açalım. X kök 2 artı x. B sayımız y çarpı eksi 3 kök 2 eksi 3 tane y kök 2 artı 4y. Bizden istenen şey A artı B'nin negatif bir tam sayı yaptığı bilindiğine göre bu toplamın diyor alabilecek olduğu en büyük değer. O zaman x kök 2 ile eksi 3y kök 2'nin birbirine eşit olması lazım. İşaretçe zıt olması lazım. O yüzden diğerlerini toplama toplayacağız sadece. Onların birbirini götürmesi lazım. O zaman x kök 2'nin ne olması lazım? 3 y kök 2'ye eşit olması lazım. Buradan da x yerine ne gelecek? Kökler giderse 3y gelecek. Toplayınca zaten bunlar birbirini götürüyor. A artı B. Bunlar birbirini götürdüğü için x artı 4y kalıyor. X yerine de 3y yazarsak 7y yapar. Toplamı 7y yaptığı için 7'nin katlarından birisi olacak. En büyük negatif olduğu için en büyük katı nedir? En büyük negatif katı eksi 7 olur. 5 üzeri eksi 1 bölü 2 çarpı 1,25 karekök içerisinde işlemin sonucu sorulmuş. Hemen yapalım. 5 üzeri eksi 1'i aynen yazıyoruz. Eksi 1 bölü 2'yi yazdık. 125'i de şunu da 125'i de nasıl yazalım? 125 bölü 10 olarak yazalım. 10, 100. 100 olarak yazıyoruz. İki basamak kaymış.
Şimdi 5 üzeri eksi 1 bölü 2 kök içerisinde ne yapacak? Aşağıya gönderelim. Kök 5 yapacak bu. Yukarıda da 125 bölü 100 var. Kök içerisinde bölme yapalım o zaman. 125, 100, bir de 5'imiz var. 125'i 5'e bölersek 25 bölü ne kalacak? 100. 25 bölü 100, o da 5 bölü 10 yapacak. Onun da sonucu 1 bölü 2 yapıyor. Cevabımız A seçeneği yapacak. 8. sorumuza bakalım. X bir pozitif tam sayıymış. X bir pozitif tam sayı, kök x eşittir 5 eksi x'miş. Bize x artı 5 bölü x'in değeri soruluyor. Şimdi x yerine, kök x yerine 5 bölü 5 eksi x yazacağız. Bunu yazabiliriz. Ya da x değerini bulabilirsek direktmen bulacağız. Şurada da payda eşitleme işlemi yapalım. X kök 5 artı 5 bölü kök x. X kök x'i düzelttik. X kök 2 artı x kök x artı 5 bölü kök x yaptı. Şimdi kök x yerine 5 eksi x yazalım yukarıdan. X çarpı 5 eksi x. Bir de artı 5'imiz var. Kök x yerine 5 eksi x yazalım aşağıda da. Yukarıya açarsak ne yapacak? 5x eksi x kare artı 5 yapacak. Aşağısı da 5 eksi x yaptı. Sol tarafın karesini alalım. Şunun karesini alırsak x ne olur? Sağ tarafta 25 artı x kare eksi 10x gelecek.
X kare yerine ise x kareyi yalnız bırakalım. Eksi 10x sağ tarafa geçer. 11x yapacak. Eksi 25 yapacak. Bunu da yerine yazalım. Bulduğumuz değeri diğer tarafta yerine yazarsak x kare yerine 11x eksi 25 yazıyoruz. 5x'imiz burada var. Önünde eksi olduğu için eksi 11x. Bir de eksi 25'i de eksiyle çarptık. Artı 25 yaptım. Artı 5'imiz de var zaten. 5 eksi x. Buradan da 5 eksi 11'den eksi 6x. 25 artı 5'ten de 30 bölü aşağıda 5 eksi x olarak yazalım. Bakalım aşağıyla yukarı arasındaki katlara bakalım. 6'şar kat fark var. Sonuç 6 olacak. Sadeleştiği zaman aşağı ve yukarı birbirinin katı olduğu için 6 kat fark var. Değerimiz 6 olacak. 5'in 6 katı 30, eksi x'in 6 katı eksi 6x olduğu için oran 6 yapıyor. 11. sorumuzda ifadeyi açalım. X kök x var sol tarafta. Eksi kök x var. Sağ tarafı da paranteze alacağız. X parantezinde 4x kök x eksi 1 kalacak. Sol tarafı da kök x parantezine alacağız. X eksi 1 yapacak. X eksi 1'i de köklü olarak yazma şansına sahibiz. Bunları bir açalım ki aynı terimler gelecek. Onları bir toplayalım. X kök x eksi kök x. Sağ tarafta da 4 tane x kök x geldi. Eksi 4x geldi. Şimdi x kök x'ten sol tarafta bir tane var. Sağ tarafta 4 tane var. Karşıya atarsak 3 tane kalacak x kök x'ten. Eksi x'i de sol tarafa atalım. 4x eksi kök x. Kök x'i de sağ tarafa atarsak sadeleştirme yapabiliriz. Şimdilik kalsın buradan. Buradan da şunu dışarı çıkarmaya çalışalım. Kök x ile çarparsak çarpalım. Buradan 4 kök x gelecek. Eksi x. Kök x ile çarparsak x geldi. 3x kare geldi.
4x bir de kök x'imiz var şurada, onu da yazalım. 9. sorumuzda ABC sayılarını sıraladık. Diğer sorumuza bir geri dönüş yapacağız sonra. 9. sorumuzda ABC'leri sıraladık. Eşittir dedik. Kuvveti 4 ile genişletince dereceleri çarpıyoruz. 3 çarpı 4'ten 12 yaptı. 12 de en içeride olduğu için içeride 12 olarak kaldım. Sonra bunu da 12 yapmak için 4 ile genişlettik, 12 yaptı. 2 üzeri 4 de 16 yaptığı için içeriye bu şekilde geldi. Derece 2 ile genişletiyoruz. Bunu da 12 yapıyoruz. 5'in karesi de 25 yapıyor. 2 ile genişlettiğimiz için. Şimdi bakıyoruz. Dereceler 12. Kökün dereceleri. İçeride büyük olan daha büyük. C en büyük, sonra B, sonra A. Yani C büyüktür B'den sonra A'dan. A, B, C sırasına uyacak. B seçeneğinde var. Kök içerisinde 2 eksi kök 2 sayısını çarpma işlemine göre tersi diyor. Çarpma işlemine göre tersini bulalım hemen. 1 bölü kök 2 eksi kök 2. Bunu da eşineğiyle çarpalım öncelikle. Eşineğiyle yani kendisiyle çarpacağız. Çünkü tekli ifade olduğu için kendisiyle çarpalım. 2 eksi kök 2. Aşağıda ise 2 eksi kök 2 kaldı. Yukarıya ve aşağıya, yani ikisini de kök 2 ile çarpalım ki içeriye 4 gelsin. Sonra 2 kök 2 gelsin diyeceğim ama şu an için bir bakalım. Bunu 2 artı kök 2 ile bir çarpalım. Paydayı bir kurtaralım bakalım ne gelecek. O zaman paydamıza gelecek olan şey 2'nin karesi 4 eksi 2'den 2 gelecek. Yukarıya ise 2 artı kök 2 çarpı kök içerisinde 2 eksi kök 2 gelecek. Bunu da içeri gönderirsek içeriye bu ne olarak geçecek ona bir bakalım. 2'nin karesi 4, kök 2'nin karesi 2.
6 artı 1 ile ikincinin çarpımı 2 katı 4 kök 2 olarak geçecek içeriye. Çarpı içeride ise 2 eksi kök 2 var. Paydamız ise 2. Buradan da gerekli işlemleri yapalım. Benzeyen bir şey çıkacak mı ona bakıyoruz. 6 kere 2'den 12. 6 kere eksi kök 2'den eksi 6 kök 2 var buradan. 4 kere 2'den 8 kök 2 geldi. Eksi 6 8 de artı 2 kök 2 yaptı. Bir de 4 kök 2 ile eksi kök 2'yi çarparsak eksi 8 gelecek buradan da. Bölü en dışarıda da 2 var. 12'den 8 çıkarsa 4 artı 2 kök 2 bölü 2 yapacak. Paydadaki 2'yi de içeri gönderirsek 4 olarak içeri geçecek. Buradan da 4'ü 4'e bölersek 1. 2 bölü 4'ten de kök 2 bölü 2 kalacak. Yani 1 artı kök 2 bölü 2 değerine ulaşacağız. O da D seçeneğinde var. 11. soru için dönüşüm yaptık. X yerine a kare yazdık. Kök x de a olur. Artık x yerine a kare yazdık. A kare çarpı a eksi kök x yerine de a yazdık. Eksi a eşittir. Burayı açtık. 4x kök x 4a kare çarpı a olarak yazdık. Eksi 4a kare. Sonra a küp solda bir tane var. Sağda 4 tane var. Çıkardık. 3 tane a küp kaldı. Eksi 4a kare. Eksi a'yı da karşıya aldık. Artı a yaptı. Sonra burayı parçaladık. 3a küp eksi 3a kare. Çünkü ortak parantez kullanacağız. Eksi a kareyi bir tanesini buraya yalnız yazdık. Artı a. 3 ortak parantezini aldık. A kareler de ortak. 3a kare. A eksi 1 kaldı. Burayı da eksi a ortak parantezine alınca a eksi 1 kaldı. A eksi 1 ortak parantezinde yazınca 3a kare eksi 1 eşittir 0 oldu. Buradan da sonucun 0 olması için a eksi 1 0, a 1 yapar. Bir de 3a kare eksi 1 0. 3a kare de buradan ne yapacak? 1 yapacak. O zaman x'imiz neydi? A kare. X'imiz o zaman 1'in karesinden 1. Burada da a kare 1 bölü 3 yapıyor. Yine x'imiz a kareydi. O da 1 bölü 3 yaptı. Bunların nesini soruyor bize? Değerlerin toplamını soruyor. Burada bir tane düzeltme yapalım. Şurası eksi a olacakmış.
Yani 3a kare eksi a olacak burası. 3a kare, o zaman şurayı düzeltelim. İkinci kısmı silip düzeltiyoruz. 3a kare eksi a 0 olabilir. Buradan da a ortak parantezine alırsak a çarpı 3a eksi 1 gelir. Eşittir 0. Buradan da a değerimiz 0 olabilir. 3a eksi 1 de 0 ise a da 1 bölü 3 olma şansına sahip. Şimdi bize a kareler lazımdı. A 0 ise karesi x buradan 0 olabilir. A 1 bölü 3 ise karesi 1 bölü 9 yapacak. Şimdi bunların toplamını alacağız. 0 artı 1 artı 1 bölü 9. Bu da 10 bölü 9 yapacak.